Bu kadar top mu oynadı?
Evet anne, çok
Oh, top oynadı benim oğlum.
Hah, hanıma Hikmet Ağa geldi. Gelsin mi? Alayım içeri.
Gelsin, gelsin Fadik'ciğim.
Buyurun.
Top attın mı anneciğim? Gol attın mı sen? Ha? Hoş geldiniz Hikmet Bey.
Hoş bulduk. Adnan, nasılsın bakalım?
İyiyim, sen nasılsın?
Maşallah. Büyüdü artık, delikanlı oldu.
Büyüdü büyüdü çok şükür. Buyurun oturun.
Teşekkür ederim.
Fadik'ciğim, Adnan'ı sen odasına götür. Gel. Evet, verdiniz mi kararınızı? Eğer cevabınız olumluysa bugün gidebiliriz notere hisse devri için.
Notere gitmeye hacet kalmadı hanım ağam.
Niye? Vaz mı geçtiniz inşaat işinden?
Yo, vazgeçmek diye bir şey yok. Hatta girdim bile. Biz seninle Yaman Kara İnşaat'ta ortağız artık hanım ağam.
Hı, nasıl ortaksınız anlamadım.
Hakan Bey kendi hisselerini bana sattı.
Hakan?
Hı hı. Ben ona usulen sordum. Züleyha Hanım'ın hisselerini devralmayı düşünüyorum. Senin için bir mahsuru var mı dedim. E sağ olsun o da madem niyetlisin benimkileri al dedi.
Anladım. Yani bu şekilde olduysa tabii. Hayırlısı olsun.
Sağ olasınız. İnşallah hayırlı uğurlu olur ikimize de.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne yapmışım ben?
Çok iyi biliyorsun neden bahsettiğimi.
Hayır, ne yapmışım söyle.
Hikmet Bey'e satmışsın hisselerini.
Niçin sattım sence?
Niye sattın? Bana inat olsun diye. Kendi istediğin olsun diye.
Hayır, benimle aynı çatı altında kalmak istemediğin için sattım.
İyi. Hikmet Bey'le ortaklığa devam etmek beni daha çok mutlu eder.
Züleyha.
Bırak kolumu.
Eğer içinde bana karşı hala bir şeyler olmasa bunu telefonla da söyleyebilirdim. Buraya gelmezdin değil mi?
Yok içimde hala sana karşı bir his. Hoşça kal.